Arkadaşlar nasıl geçeceğimi bulamadım. Bu dördüncü bölüm final çok zor. Bir dakika. Şimdi yani bulamadım da. Oraya bir geçmeliyim. Buradan bir şey yapacağız.
Yazılmış
Bir dakika. Ben şurayı göremiyorum. Bir dakika. Burası bir boşluk mu? Ana boşlukmuş arkadaşlar. Hello Neighbor. Git git git. Git ölme. Koşacağız. Koş koş koş. Koşun arkadaşlar koşun. Aa, burada arkadaş. Arkadaşlar. Geçtik. Galiba final bölüme geldik. Bugün bunu da bitirirsek iyi olur. Bölüm final. Ana gitar buradaymış. Çıkamıyoruz. Geri mi döneceğiz? Kilitlendi kapı. Komşu dev olmuş, şaka mı? Ne yapacağız? Kaç kaç. Biz yıkar bu bina. Eyvah, kaç kaç kaç. Aa bakın yukarılarda aletler gibi bir şey var. Bunun üstündeki eve mi atlayacağız? Nereden iniyoruz?
Ya ben zaten unutkanım, bana
Tren var, şaka mı bu?
Değil, ben yanlış.
Trenden çıkacağız galiba.
Yeni yediğimiz söyle.
Evet.
23, 11, 69,
İnşallah komşu bizi yakalamaz.
Doğru tarihim.
Tren çalışmıyor.
Yok abi.
Tamam söyle 23
Konuşurum. Komşuya baksanıza büyüklüğüne. Buralara tırmanacağız. Şemsiye için yukarı çık diyor da ne yapacağız? Buradan nereye gideceğiz? Aa, eve atlayacağız. Neden açılmıyor kapı? Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar açılmıyor. Ben de böyle gideceğim.
Dikkatli yavaşça yürümeliyim. Zormuş biraz. Sonra yaklaşınca hızlanacağız. Şöyle atlayacağız. O ne motor sesi çıkarttın ya. Arkadaşlar buradan treni çalıştıracakmışız. Trenle yıkarız anca buraya. Dur. Anam. Öldük arkadaşlar. O trenin olduğu yer mi? Burasıymış. Burasıymış. Treni biz 3. bölümde çalıştırırken buna basıp çalıştırdık. Evet, şimdi tren gidiyor. Tren yıkacak orayı. Ölmeyiz diye düşünüyorum buradan. Neleri yıkıyorsun komşu?
Ya oralara girme ya.
Ben
Üstündeki evi yıkıyor. Burası neresi?
Gelmemiş şey.
Aynı yer. Arkadaşlar buradan düşersek ölürüz. Şu an dikkatli olmalıyım. Kırdı o evi. Biraz sonra hızlanıp oradan atlayacağız. Aslında mantık şu, böyle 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 yavaşça ilerlesek. Eve yaklaşınca gerçek hızımızı. Hıza gerek yok diye o düşünüyorum ama hıza da gerek varmış. Bu dev pastayı ne yapacağız? Bug'la öldüm.
Okul düzenden
En zor bölüm. Bölüm final en zor bölüm.
Ya doğru diyor. Ya yanlışlık varsa düzeltir. Ya telefonunu yerine
Bu en zor bölüm yani.
Ya
Şu an ne yapacağımı bilemiyorum.
Ya oralara girme zaten Allah aşkına ya.
Bunu geçtikten sonra bugün FIFA'da oynayacağız.
Her şeyi bir unut.
Bu da bir 26 dakika sürer diye düşünüyorum. Çünkü çok zor. Hatta 50 olur. Bir kere ikinci bölümü tam bitirdiğimiz gibi olur. 50 dakika. Hatta 60 olur, bir saat olur. Çünkü çok zor bir bölüm. Belki bitiremeyiz. FIFA'yı da oynayamayız. FIFA'yı oynamak için bunu bitirmemiz lazım. Arkadaşlar az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hastayım, hastayım arkadaşlar. Aslında hasta değil. Yok, hasta değilim şu an. Ama üşüdüm, kustum. Şu an yani ayağa kalkıp dans etmiyorum. Oynamıyorum. Sadece kollarla hareket ettiriyorum yani bu da. Hasta olsam bile ödevle çalışacağım arkadaşlar. O yüzden az çekeceğim video. Dev komşuyu sonra bitireceğiz. Dev komşuyu arkadaşlar, zaten hastayım. Yani bugün anca FIFA oynayabilirim. FIFA'yı da oynayınca böyle gol sevinçlerinde bağıramayacağım. Heyecan çok düşecek ama şu an sesim de kötü. Bazen iyi oluyor. Hastayım yani, kustum şu an. Bir şey de yemek istemiyorum arkadaşlar. Bir geçmiş olsunuzu alırım.
Şeyine bakacağım diyor, bana bir
Yine de video çekiyorum.
Ona bakmam ki
Ama hadi görüşürüz.
iki girişte aşağıda yukarıda onayı nasıl gizlenme, ondan sonra girebilirsin mahkemeye.
Zaten başım da ağrıyor. Biraz dinlenip FIFA çekerim. Yarın komşuyu da bitiririz. Hello Neighbor 1'i. Hello Neighbor 2 ya bitirdim ben zaten ama baştan başlarım. Bitiririz onu da bir iki bölümde.
Kapandı. Evet. Şu an arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.